Evet, sessizliğe büründük. Çıkacağımız belli. İşimiz var. Bakalım gideceğimiz kurumda da bu yöntem var mı? Hangi yöntem? Aynen kapımızın önüne diktikleri gibi hayvanlarını apartmanın önüne güç gösterisi burayı yönetiyor diye. O hayvanları diktiği yerleri yönettiği belli. Orada ekipmanları olduğu belli. Banka olsun, neresi olursa olsun, Marmaray olsun, camiler olsun. Evet, çıkıyoruz. Eskiden olsaydı Kadriye Orhon ve Fuat Orhon'un veya Özdemir'in kedisi kapının girişinde paspasta beklerdi. O eskidendi. Bakalım yeni kedisi, balkonda olan yeni kedisi bunu yapacak mı? Çıkacağım da biliniyor yani. Eskiden olsaydı girişte anında biri beklerdi. Şimdi de olabilir. Olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, aynen öyle. Tekrar başladık. Ee, <laughs> paspasın üstünde Paspas dergisi. Orhonların balkonundaki kedi. Beni pencerenin önüne çekecek. Oraya işiyor yine. İşleme bakıyor. Ne için? Azot, fosfor ve sinek yönlendirmek için. Penceremiz açık. Her zamanki hayırlı yolculuklar işlemi. Fakat doğum hastanesini hayvan istilasından kurtardık gibi. En azından gündüz. Bu sokak eskiden hayvan, kedi, otu kaynardı. Şimdi yeni binalar. Tek bir tane hayvan yok. Bilmem anlatabildim mi?
Remax. Sıra bunda. Sırayla. Evet. Parka geldik. Çimen kalmamış. Nedeni belli. Ve eski durumdan kalıntılar, kanıtlar ve yuvalar. Sayalım iki, dört, altı, yedi tane. Bir tane daha ve çöplük. Sırayla be. Sırayla değil mi kedicikler ve yuvaları? O, o site onundur onun. Evet, kapatıyoruz ve kedicikler. O durak. Evet, kap. Ve bir kedi çobanı. Dükkanda hiçbir iş yapmayarak. Veteriner. <laughs> Bu apartmana. Evet, tuhaf şekilde hayvan göremiyoruz burada. Fakat kedi otları eskiden olanları gösteriyor. Ve girişe damgamızı koyuyoruz. Çalışan birinin kedisi ya. Olur. Kedisini getiriyor. Tek bir tane var. Başka yok. Ben gidince ayrıldı kapının önünden. Evet, buraya da binalar dikildi. Oranın hali de belliydi. Hastaneye geldik. Orada var mıdır? <laughs> Kesinlikle vardır. Bir yerde varsa orada vardır. Yenilenmiş. Eski hastaneden eser yok. Çok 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 uzun zaman önce burada e, zoonoz yüzünden yattım. Karantinaya aldılar. O kadar araştırmaya, kan örneklerine falan filan rağmen nasıl bir cilt hastalığı bu bulamadılar. Neyden kaynaklandığını. Hayvan kaynıyordu.
Evet, şimdi mükemmel ve modern görünümlü olmuş. Süslü göstereceğiz. Yürüyoruz, yürüyoruz. Tek bir hayvan göremiyoruz. Yoğun zamanında gelip bakmayı isterdim. Var mı yok mu? Kedicik, yalnız başınasın burada. Çok temiz, tatlı bu be. Seni niye sokakta tutuyorlar ya? Böyle bir şey var mı? Tek bir tane saklambaç. <laughs> Emin olun, düğmeye basarak bu nakliyatçılarla sayısız getirip bırakırlar. Düğmeye bastıkları an. Ne gösterecek bana? Gideceğim yer belli olarak tek bir tane. Nereye geldik lan biz? Yanlış yöne gidiyoruz. Evet. Tek bir tane. Şaşırdık. Toksoplazmadır. Şu kadarını biliyorum ki nerede bir tane bile olsa etrafta ekipman elemanları vardır. Tek bir taneyle geçiniyoruz. Bir tanecik gezdiren gördük. Arkamızda kaldı. Hiç görmedim bizim orada. Bu tesadüftür işte. Ona bakarsan bizim oraya gelenleri de çoğunu ilk defa gördüm. Hep her zaman ilk defa gördüm. Eskiler hariç davalarımdakiler. En azından oraya gelince tanırız. Ne diyebilirim ki Allah ıslah etsin. Bir tane daha geliyor.
Karşıya geçiyoruz. <laughs> Tesadüfler başladı. Evet, azotlu, fosforlu çişini oraya yaptırdı. Mobilya önüne. Ayakkabı bağlıyor. Evet, şef orada, orada. Bok burada. Bok burada. Tek tük takıntılı olma. Ve temiz gözükecek. <laughs> Kebap ye. Paspas. <coughs> Kur'an-ı Kerim. Eğitici kitaplar. Mahalleye yaklaştığımız belli oluyor. Evet, buraya dönüşte yolu çekmedim. Çünkü karşı çıkabilirler. Hastanenin karşısı boydan boya tüm büfelerde, eczanelerde kaplar. Yeni bir mekan açılmış, çiğ köfte, onun önünde kedi bile. Fakat pek az kedi vardı be. Eskiye göre sıfır. Gizliyorlar mı? Hazır iş servisi.